Kavmim yolunu şaşırdı. Onları doğru yola çağırıyorum.
Allah'a inanın ve günahlarınızdan dönün.
Sabırla alaylarına rağmen inşa ettim. Firavun'un zulmünden kaçtık, Allah bizi korudu. Allah'ın emriyle her canlıyı gemiye aldım.
Sel geldiğinde sadece inananlar kurtuldu.
Dünya sular altında kaldı ama gemi güvende kaldı. Allah'ın rahmeti ve hikmetiyle yeni bir dünya başlıyor. Sabır ve dua kurtuluşun anahtarıdır.